Arkadaşlar merhaba. on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde paylarını geri toplayan şirketlere ait haberler paylaşılmıştı. Bu videoda bu haberleri topladım. Sizlerle bunu paylaşacağım arkadaşlar. İlk şirket haberi Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı A Ş'nin payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi. Burada haberde özet bilgi on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli geri alım işlemlerine ilişkin bildirim. Arkadaşlar payların geri alınmasına ilişkin yönetim kurulunun karar tarihi yirmi bir on iki iki bin yirmi bir'di ve ödenecek azami tutar otuz altı milyon beş yüz kırk yedi bin T L ve geri alıma konu pay miktarı on iki milyon adet arkadaşlar. İlk alıma da yirmi üç on iki iki bin yirmi bir'de yüz bin adet ile şirket başlamıştı ve işlem fiyatı burada iki nokta elli altı T L idi. Ve en sonda dün yani on yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde şirket geri alım yapıyor ve ne kadar pay almış? yirmi altı bin iki yüz altmış iki adet hisse alımı ağırlıklı ortalamada iki nokta bir T L fiyattan tarafımızca gerçekleştirilmiştir diye belirtilmiş haberde. Diğer şirket haberi Ulusoy Un ile ilgili yine payların geri alınmasına ilişkin bildirim. Burada da arkadaşlar Ulusoy Un geri alıma konu azami pay sayısı beş milyon adet. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı elli milyon T L. Yönetim kurulu karar tarihi sıfır bir sıfır iki iki bin yirmi iki. Geri alım programının uygulanacağı sürede bir yıl olarak belirtilmiş arkadaşlar. Ve Ulusoy Un dün yani on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde sekiz nokta altmış yedi T L ile sekiz nokta altmış sekiz T L fiyat aralığından toplam yirmi üç bin dört yüz yetmiş bir adet hisse geri alım işlemi yapmış arkadaşlar. Payların geri alınmasına ilişkin Kervan Gıda ile ilgili bir haber var. Burada özet bilgi on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihli pay geri alım işlemleri hakkında diye belirtilmiş. Yönetim kurulu karar tarihi sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi bir, geri alıma konu pay miktarı üç milyon adet, ödenecek azami tutar da elli milyon T L'ymiş arkadaşlar. İlk geri alım sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi bir'de yapılmış, on beş nokta altı T L'den yapılmış arkadaşlar. Daha sonra en sonda arkadaşlar dün yani on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde ne kadar alım yapılmış? seksen bir bin beş yüz adet pay geri alımı yapılmış. dokuz nokta otuz yedi T L ile dokuz nokta dört T L fiyat aralığından yapılmış arkadaşlar. Ortalama dokuz nokta otuz sekiz T L'den seksen bir bin beş yüz adet pay geri alınmış dün itibariyle. Şirketimizin sahip olduğu Kervan Gıda payları bir milyon dört yüz dört bin altmış altı adete ulaşmış arkadaşlar. Ve şirket sermayesine oranı da yüzde sıfır nokta elli dokuzmuş. Yani burada haberde toplam geri alıma konu pay miktarı üç milyon adetti. Yani neredeyse yarısını almışlar arkadaşlar. Yarıya yaklaşmışlar. Yani bu şu demek oluyor. Yani Kervan Gıda muhtemelen pay geri alımına devam edecek gözüküyor arkadaşlar. Size aktaracağım arkadaşlar son haberde Akdeniz Yatırım Holding'in bağlı ortaklık finansal duran varlık edinimi hakkında bir özel durum açıklaması.
Burada da haber şöyle. Şirketimiz Akdeniz Yatırım Holding A Ş'nin yüzde yüz bağlı ortaklığı Günpak Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu'nun on yedi sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde yapmış olduğu toplantı sonucunda aşağıda belirtilen üç farklı şirketin tamamının satın alınmasına karar verilmiştir. Energen Elektrik Üretim A Ş'nin şirket hissesinin yüzde yüzü Günpak Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından bir milyon dört yüz bin dolara satın alınmış. Tesisin güneş enerjisi kurulu gücü dokuz yüz doksan K V E'dir diye belirtilmiş. Diğer şirket arkadaşlar Giresun Elektrik Üretim A Ş'nin şirket hisselerinin yüzde yüzü Günpak Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından bir milyon dört yüz bin dolara satın alınmış. Tesisin güneş enerjisi kurulu gücü de dokuz yüz doksan K V E'dir. Diğer şirkette arkadaşlar Solargen Elektrik Üretim A Ş'nin şirketin hisselerinin yüzde yüzü Günpak Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından bir milyon dört yüz bin dolara satın alınmış. Tesisinde güneş enerjisi kurulu gücü dokuz yüz doksan K V E'dir. Kamuoyunun bilgilerine sunarız diye Akdeniz Yatırım Holding ile ilgili böyle bir haber paylaşılmıştı dün kapta. Bunu size aktarmamıştım. Bu video içerisinde de bunu aktarmak istedim arkadaşlar. Şirketlerle ilgili kap haberlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.